Şimdi menopoz sırasında oluşan ateş basmalarının birinci sebebi biliyoruz ki östrojenin azaltılması. Ama her bu sıkıntıyla gelen hastaya direkt östrojen mi verelim değil. Bu ateş basmasının şiddeti kadından kadına da değişebilir. Çok hafif vakalarda bazen yani hastanın hayatını düzenlemesi, sosyal ortamlarını ayarlaması, işte kendine hobilerini arttırması, uğraşlar edinmesi, iyi bir aile ilişkisinin olması, çevresiyle ilişkilerinin iyi tutulması aslında bazen her şeyden daha önemli olabiliyor. Bunun yanı sıra çok birebir efektif olmamakla birlikte hafif östrojen desteği, hani östrojenik içeriği yüksek olan işte ne bileyim ada çayı, düzenli bitki çayı tüketimi, işte uyku düzeninin ayarlanması, işte bazı antidepresan ilaçlar, her hastada düzeyi farklı olabiliyor dedik, antidepresan ilaçların devreye sokulması. Yine bitkisel bir destektir ama çoğu hasta fayda görür. Evening Primrose Oil gibi hani hastayı sakinleştirici, rahatlatıcı ilaçların devreye sokulması bir kısım hastada bize yardımcı olacaktır. Ama bazen bu belirtiler o kadar had safhadadır ki hormon replasmanı dışında bir çaremiz kalmayabilir. Gerekli gördüğümüz hastada da belirli bir süre kontrol altında olmak kaydıyla östrojen desteği bile vermemiz gerekebilir.